Merhabalar, ben Gonca. Quin Audience Engine'in kurucu ortağıyım. Quin Audience Engine e-commerce'lar için dünyada ilk kez yaratılmış, ziyaretçilerin davranışlarını gerçek zamanlı anlayan bir deep learning platformu. Bunun bizim müşterilerimize ya da size ne gibi bir faydası var? Ziyaretçilerimiz siteyi ziyaret etmeye başladıkları andan itibaren bize anlatmaya çalıştıkları hikayeleri anlıyoruz aslında. Ne istiyorlar, niçin oradalar, ne satın almak istiyorlar, ne gibi sorunlar yaşıyorlar. Bunu anlık olarak anlıyoruz ve o anlık olarak da aslında davranışlarını, bir sonraki adımlarını öngörüyoruz. Bu da aslında web sitelerine gerçek zamanlı aksiyon almalarını, müşterilerinin daha çok memnun olarak siteden ayrılmalarını hem de bütün davranışlarının da bir satın almaya ya da istenilen davranışa dönüşmesine sağlamalarına yol açıyor. Quin'i şu anda 250 bin aylık trafiği olan tüm web siteleri kullanabilirler. 9 ay içerisinde bütün web sitelerine, yani daha düşük trafikli web sitelerine de açabileceğimiz büyük bir platform haline geleceğiz. Aslında startup yolculuğunun içerisinde bir sürü akseleratörle çalışıyorsunuz, bir sürü ortamın içine giriyorsunuz. Bizim Workup'la yolumuz kesiştikten sonra ne kadar iyi programmış dediğimiz bir program Workup. Hem sektörle olan ilişkilerde, hem yatırımcıyla sizi tanıştırmalarında, hem de bütün ekibin o böyle sizi çok rahat bir ofis ortamında sanki hep beraber böyle çalışma arkadaşlarınız olarak hissettiğiniz ve kendinize çok yakın hissettiğiniz bir ortam. Biz şu anda seed stage bir startup'ız. Dolayısıyla müşterilerimiz var. O müşterilerimizle beraber çalışıyoruz ama müşteri bazımızı arttırmak en önemli hedeflerimizden bir tanesi. Şu anda aslında Türkiye ve İngiltere'de en büyük operasyonlarımız var. Bunu daha çok Avrupa'ya doğru yaymak istiyoruz ve önümüzdeki dönemlerde de Amerika'ya doğru açılmak istiyoruz. Yani aslında bir pazar büyütme çalışmasının da içerisindeyiz şu anda.